Tabii.
Devletimi seviyorum demek. Neden otomatikman üzerimize bir yandaşlık yaftasını yapıştırır? Buradan başlayalım.
Ya aslında şimdi ya ben şu an dibine kadar yandaşım yani.
Bu yandaşlık ne demek? Yandaş mısınız? Ha, peki.
Tabii tabii hiç. Yani eğer bir de ben şey bir adam değil yani bir şey demeye çalışmak, demek, yalandan onun demagojisini yapmak. Ben her zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu bayrağın hizmetkarı, halkı tarafından seçilmiş görevli kim varsa hiç dibine kadar yanındayım. Bayrağımın dibine kadar saygıyla yanındayım, hizmetkarıyım. Halkımın en küçüğünden en büyüğüne kadar emrinde ve onların refahı için duacı bir bireyim ben.
Hı. Peki bu bir sanatçı, televizyon önündeki bir insan için neden linç yemesine sebep bir olay haline geliyor?
Tabii. Neden? Çünkü şimdi siyaseti de kategorize ettiğin zaman bizim gençler 80'ler 90'lar ayrı bir dönem. 90'lardan sonra AK Parti iktidar olduktan sonraki Türkiye çok ayrı bir dönem. Şimdi ben dedim ya hayatla ilgili konuştuğumuzda nasıl ki belli bir yaşa kadar hayata karşı tecrübesizliklerimin bedelini ödedim. Ülkemle de ilgili meselelerle ilgili 40'ımda, 42'imde, 43'ümde ya ne oluyor diye şöyle bir etrafıma bakıp yaşadığım yıllarla da sentezleyip o zaman neydi, bugün ne oldu, Türkiye ne, bugün ne oluyor, dünya ne, işte bu kurulmuş olan dünya düzenini kim kurdu, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuş olan bu düzenin sahipleri kim? Ve bizim coğrafyamızda aslında neler oluyor, amaç nedir, biz burada neyiz, ne olduk ve ne olacağızla ilgili birçok uzmanlar başta olmak üzere kitaplar, akademisyenleri son 10 yıldır takip edip izleyerek zaten vakıf olabiliyorsun. Çok da kıymetli hocalarımız var. Baktığında hakikaten inanılmaz bir Sırat Köprüsü'nden geçiyoruz özellikle son 20 yıldır. Yani ben şuna da çok gülüyorum. Mesela diyorlar ki sanatçı yandaş olmaz.
Evet. Ve ben, yok estağfurullah, virgül koyup şöyle söylüyor yani sanatçı muhalif olmalıdır.
Reklam mı var? Ha. Ya ne <laughs> böyle bir komedi niye ama?
Bilmiyorum niye? Niye hocam?
Mesela şunu sormak lazım. Neden? Mesela ben bir insanın bu arada da şimdi ben şöyle görüyorum mesela. Çok basite indirgiyorum. Hani burada hiç kimsenin anlamayacağı bir sohbet etmeyelim adı altında.
Yok, gayet güzel gidiyoruz, çok güzel gidiyoruz.
Şimdi siyaset neden vardır? Siyaset ülkesine, bayrağına, milletine hizmet etmeye aday olan insanların kurduğu ideolojilerin üzerinden parti adlarıyla rekabete girer. Bunların ülkesiyle alakalı bir plan, proje söylemi var ise ki olmalı zaten. Çıkar televizyonlarda, meydanlarda bunu insanlara aktarır. İnsanlar da bunu takdir eder, teveccüh gösterir, oyunu verir. Demokrasi gereği de en fazla oy alan Devletine ve milletine hizmete muktedir olur. Ona da hepimiz, çünkü o ana kadar o siyasi partidir. Halkın oylarıyla seçildikten sonra demokrasinin gereği devletin kendisi olduğundan saygıyla onu desteklemenin dışında eleştiri her şeyde olur. Destek verirsin. Ben böyle biliyorum. Bunun dışında farklı bir tanım var mı acaba? Hani ben ironi yapıyorum da tabii. Ha ben düz mantık bakıyorum. Şimdi bugün baktığın zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin politikalarının eleştirel yönleri var ve bunları eleştiriyorsa birisi, her kim olursa olsun, ben bir şey demiyorum, saygı duyarım. Ama benim de o nasıl ki bunun karşısında muhalif eleştirel yönü var, ben saygı duyuyorum. Benim de tam aksini düşünerek tam tersi durumda olma hakkım yok mu?
Tabii ki var.
E ben de oyum işte. Ne var bunda?